Değerli izleyicilerimiz, Gaziantep Alleben Deresi'ndeyiz. Pek çok kişinin bilmediği, belki şimdiye kadar dahi bilmediği Alleben Deresi'nin hemen hemen başlangıç noktasındayız. Gazi şehrimizin içinden geçen yüzyıllardır, belki bin yıllardır geçen Alleben Deresi'ni hepimiz biliyoruz, görmüşüz, duymuşuzdur. Çocukluğumuzda Alleben Deresi'nin kenarında ben şahsen gözlerimle balıkları gördüm. Pınarlar akardı Alleben Deresi'ne. Birçok pınar beslerdi Alleben Deresi'ne. Halen de besliyor. Bilen var, bilmeyen var. Şimdi sizlere Gaziantep merkeze, Kavaklık dediğimiz, 100. Yıl dediğimiz, Tütüncüler Parkı dediğimiz o bölgeye gelen Alleben Deresi'nin küçük bir serüvenini sizlere aktaracağız. O bildiğimiz meşhur Alleben Deresi'ni besleyen derenin şu anda baş kısımlarındayız. Şu arkamda ince görmekte olduğunuz yer Alleben Deresi'nin neredeyse başlangıcı diyebiliriz. Yüzyıllardır burası akıyor böyle. Bunun için sizlere paylaşıyorum. Hem bilmeyenler bilsin, öğrensin, hep beraber bilelim, öğrenelim. Hem de 1-2 yıla kadar bu güzellik buradan kaybolacak. Hem bir hatıra hem de bir anı olsun, arşiv olsun, tarih olsun diye sizlerle paylaşıyorum. Artık burayı gizlemeye, saklamaya gerek kalmadı. Daha önce 1-2 yıl öncesine kadar buralar şahıs malıydı. Halen bir iki tane şahsın burada malları var. Meyve ağaçları var burada. Bostan olarak da kullanıyordu burası. Burayı belediye aldı. Şimdi burasını park olarak halkın hizmetine açacak, sunacak. Çalışmalar da başladı ama 1-2 yıldır yarım yamalak devam ediyor bazı sebeplerden dolayı. Ama sanırım bu bir yıl veya 2 yıl içerisinde burayı bitirme kararı alacaklar. Ve bu güzellikler de bu dere kalır ama ne derece kalır bilmiyoruz. Üzerini örterler mi, temizlerler. Yani bu doğallığıyla kalmayacak, onu size söyleyeyim. Artık öyle de olması gerekiyor çünkü burası şehrin içine girdi. Ama burayı ne kadar doğallığı, eski doğallığı haliyle, şu haliyle bırakırlarsa o kadar iyi olacak, memnun olacağız bizler de. Hem çocuklarımıza bir anı, tarih olsun burası. Bizlere bir anı, çocuklarımıza da bir tarih kalsın, bir doğallık kalsın burası. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Ne derseniz şimdi bu su nereden geliyor, bu dere nereden geliyor derseniz burası Gaski Göleti, Alleben Göleti dediğimiz yerden geliyor. Orayı da birçoğunuz biliyorsunuzdur Gaziantep'li olaraktan. Hemen hemen herkes biliyordur orayı. Oradan yaklaşık 300-500 metre kadar aşağıda bir yer burası. Otobana da yakın, çevre yoluna da yakın.
İki yerin arasında kalmış bu güzel birkaç yüz metrelik bu güzellik, doğallık belki de bir iki yıla kadar artık kalmayacak. Bu görmekte olduğunuz akan su içilir diyebilecek kadar temiz, dibi görünüyor temiz. Yani kaynağı da yakın olduğu için neredeyse içilecek derecede. Belki o park olmasa orası, yani gelen insanlar orayı belki kirletmeseydi, insanlar oraya karışmasaydı bu su içilirdi buradan. Ama maalesef şu anda içilebilir düzeyde diyemeyeceğim. Çünkü ileride köy var. Köyün etrafından geliyor. Bura ne bulaşıyor bilmiyoruz ama çok berrak, çok temiz suyu var buranın. Farklı açılardan sizlere burayı göstermeye çalışayım. Bu arada da bir sürü sinek var. Bataklık gibi de olmuş burası. Şu köprüyü de göstereyim sizlere. Üzerinden çevre yolu geçiyor. Sinekler beni rahat bırakmıyor. Ben bu görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, Alleben Göleti'ndeyiz. Gaski Göleti, Alleben Göleti diye bildiğimiz yerdeyiz. Alleben Deresi'nin çıkış noktası, başlangıç noktası burası. Böyle motorlar geçiyor biliyorsunuz. Şapırcılar, motosikletçiler buradalar. Burası Alleben Deresi'nin başlangıç çıkış noktası. Hemen bu altında görmekte olan köprüden, kanaldan, az önce izlediğimiz arıklardan şehir merkezine gidiyor Alleben Deresi. Şimdi bu arkamda görmekte olduğunuz yer, şöyle odaklanayım. Evet, güneşin battığı yer. Oraya gideceğim, gölün karşı tarafına. Orada da bir gölün çıkış noktası var. Bir dere pınar akıyor oraya. Oraya gidip görüntülemeye çalışacağız, görebilirsek eğer ağaçlardan. Hadi hep birlikte gidelim. Göl boyunca böyle bisikletimle gidiyorum. Bu tür gezilerde genelde bisiklet daha iyi. Doğaya, çevreye, etrafa daha hakim olabiliyorsunuz, seslere ve görüntülere. 35 yıl öncesine gideceğim. Var arkamda görmekte olduğunuz deniz gibi olan yer daha önce küçücük bir göldü. Çamurdu etrafı. Önce yetkililer oraya kil boşalttılar. Kilin su geçirgenlik oranı az olduğu için. Sonra kocaman kocaman kayalar koydular. Bazen yazın su çekildiği zaman görünüyor şu kıyıda kayalar. Sonrasında gölü tutmaya başladılar. Set, bent ördüler. Tabi o tarihlerde daha burası küçükken biz yüzüyorduk burada. 35 yıl kadar önce. Buraya yokken biz vardık. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Değerli izleyicilerimiz, suyun çıkış noktasına gidemedim. Yol kapalıydı. Başka zaman görüntülemeye çalışacağım inşallah. Bu arkamda görmekte olduğunuz yerde yine köprünün üzerindeyim. Alleben Göleti'nin bir kısmı başlangıcı. Buradan da sular geliyor. İleride yine köyler var tepelerden. Burada da bir dere var. Çok ince sızaraktan böyle özellikle bahar mevsiminde, kış mevsiminde. Şu anda suyun en yoğun olduğu dönemdeyiz. Tam bahardayız, Mayıs ayındayız. Görüyorsunuz sazları da bayağı çıkmışlar. Dağlardan süzülerek gelen bu sular buraya geliyor. Yine arkamda görmekte olduğunuz Alleben Göleti. Sadece arada bu yol var. Köprünün üzerindeyiz. Çok güzel manzara var, görüyorsunuz. Şu elimle göstermekte olduğum tarafta ormanın içinde bir pınar geliyor. Onu da başka bir yerden getiriyorlar. Buranın suyu yeterli olmadığı için bir de oradan destek verdiler. Yoksa buranın suyu bu kadar çok olmayacaktı. Yani 35 yıl öncesine göre söylüyorum. Başka bir yerden su takviyesi yaptılar. Orayı gösterecektim. Maalesef vaktimiz, imkanlar el vermedi daha doğrusu. Şu manzarayı tekrar sizlere göstereyim. Şimdi biz 35 yıl kadar önce çocukluğumuzda yine bisikletlerle buraya geldiğimizde şu kesimleri söyleyeyim özellikle. Ayağımızla yere vurduk, eşelerdik, su çıkardı. Yani yürüdüğümüz yerde işte Haziran'dı, Temmuz'du, yürürdük, ayağımız çamur olurdu. Bu havada burası neden çamur olur diye kendime sorardım. Yağmur da yağacak bir hava yok. Havada açık, bulut hiç yok. Dün öncesinde de yağmadı. Ama sonradan fark ettim ki ne, yere eşeleyince ayağımla su çıkıyor. Yani o zamandan beri buralar bir hayli sulu bir yerdi. Zaten burası da Sof Dağı'na doğru, Sof Dağı'nın etekleri sayılır. Oradan süzülerek gelen sular, temiz sular burada bu göleti oluşturuyor. Alleben Deresi'nin başlangıcını oluşturuyor diyelim daha doğrusu. Yüzyıllardır, belki de bin yıllardır akmakta olan bu Alleben Deresi ve şimdi günümüzde de bu Alleben Göleti, Gaziantep'in denizi de diyebiliriz buraya. Yine şimdi dönüşe geçeceğim. Yine çeşitli açılardan güzel açılar yakalarsam videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Değerli izleyicilerimiz, Alleben Göleti, Alleben Deresi, asırlık tarih Alleben Deresi'ni dilimiz döndüğünce, bildiğimiz kadar, aklımıza geldiği kadar anlatmaya çalıştım inşallah. Bir hatamız, bir kusurumuz da olduysa affola, affınıza sığınıyorum. Bu programı da burada bitiriyorum inşallah. Bir başka programda, bir başka macerada, serüvende tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Değerli izleyicilerimiz, güneş battı. Birkaç dakikamız kaldı. Yolumun üstünde Alleben Göleti'nden gelen, Alleben Göleti'nden yaklaşık 150 metre daha aşağıda yine eski tarihi bir geçit, bir köprü de diyebileceğimiz bir kanal var burada. Yaşıtlarımı ve benden büyük abilerimi, amcalarımı eskiye götürecek bir görüntüler karşılaştım. Burada görüntülerle karşılaştım. İşte bundan 40 yıl kadar öncesine, 30-35 yıl kadar öncesine gittim. Alleben Deresi doğallığıyla duruyor gibi burada. Tabii birçok pislik var. Birkaç tanesini ben attım. Çuval falan vardı burada. Kenara attım. En azından sizlere temiz bir görüntü vermek adına. Vaktimiz de yok. Burada bir açıklık buldum. Görüyorsunuz suyun güzelliğini ve berraklığını. Buz gibi su. Türkülere konu olmuş. Alleben'den geçmedim, soğuk suyundan içmedim diye benzer türküler var. Burayı da sizlerle paylaşayım dedim. Beni şahsen götürdü. 30-40 yıl kadar öncesine götürdü. Çocukluğumuza götürdü. İlkokul dönemlerimize götürdü. Bunları dediğim gibi bir tarih, bir anı olsun diye paylaşıyorum, kayda alıyorum. Buraların birkaç yılı kaldı. Sonrasında buraları da göremeyeceğiz. Alleben Göleti'nden, Gaski Göleti'nden, Yamaçtepe Köyü'nden şehir merkezine Alleben Deresi eşliğinde giderken böyle karşımıza metropol yapılar da görünüyor, çıkıyor. Kim derdi ki Gaziantep'te yıllar sonra böyle şehrin dışında koca koca binalar olacak. Bu güzelim doğallıklar gidecek, yerini metropoller alacak. İşte bu görmekte olduğunuz yeşillikle birlikte Alleben Deresi şehir merkezine gidiyor. Bu yolla birlikte. Çoğumuz bu yoldan geçiyoruz ama hemen bu yeşilliklerin arkasında Alleben Deresi'nin olduğunu bilmiyoruzdur eminim. Ve bu görmekte olduğunuz yeşillik alan halka açık park olacak. Görüşmek üzere.